Mimarlıkta insan ölçeği bedenin boyutlarına ve oranlarına dayanır. Ancak bu boyutlar kişiden kişiye göre değişir ve kesin bir ölçüm aracı olarak kullanılamaz. Kollarımızı uzatıp duvarlarına dokunabileceğimiz bir mekanın genişliğini ölçebiliriz. Benzer şekilde uzanınca başüstü düzlemine dokunabileceğimiz bir yüksekliği de ölçebiliriz. Bunları yapamıyorsak mekanın bize ölçek hissi verebilmesi için dokunsal ipuçlarından çok görsel ipuçlarına dayanmamız gerekir. Bu ipuçları için boyutları bizim boyutlarımızla ilişkili elemanlar kullanabiliriz. Mobilya, masa, divan, sandalye ya da merdiven, pencere veya kapı gibi elemanlar sadece mekanın boyutlarını algılamamıza yardım etmekle kalmaz, aynı zamanda da o mekana insani bir ölçek kazandırır. Geniş bir odada masa ve koltukların yerleşimi mekanın genişliği konusunda bize bir fikir verebileceği gibi bu mekan içinde insan ölçeğindeki alanları da tanımlar. Bir mekanın ölçeğini etkileyen başka etkenler de vardır. Mekanın yüzeylerinin şekli, rengi ve deseni, açıklıkların şekil ve yer değişimi, mekan içine yerleştirilen elemanların özelliği ve ölçeği. İzlemekte olduğunuz üç örnekten soldakinde mekan içindeki ağaçlar mekanın büyüklüğünü ve yüksekliğini hissettirirken koltuk ve masalar insan ölçeğindeki alanları vurgular. Ortada ve sağda gördüğünüz örneklerde mekan yaklaşık aynı büyüklükteyken, ortadakinde mekanın boş olması daha geniş bir ortam hissi uyandırırken, sağdaki örnekte insan ölçeğindeki mobilyalar mekanın daha sıcak ve yaşanabilir bir ortam olarak algılanmasını sağlar. Odanın üç boyutundan yükseklik, odanın ölçeği üzerinde en veya boydan daha etkilidir. Odanın duvarları çevreleme sağlarken, başüstü düzleminin yüksekliği onun koruma ve mahremiyetinin niteliğini belirler. üç metreye beş metre boyutundaki bir odanın tavan yüksekliğini iki buçuk metreden üç metreye çıkartmak, enini dört metreye veya boyunu altı metreye çıkartmaktan daha dikkat çekici olur ve bu değişiklik odanın ölçeğini de daha fazla etkiler.
üç metre tavan yüksekliğine sahip üç metre eninde beş metre boyunda bir oda birçok insana rahat gelirken, aynı tavan yüksekliğine sahip on beş metreye on beş metre boyutundaki geniş bir mekanın üzerindeki alçak tavanlar bunaltıcı olabilir. Yüksek tavanlar bir mekana açık, havadar, yüce bir his verme eğilimindedir. Alçak tavanlar ise barınma kalitesini vurgularken samimi, rahat alanlar yaratma eğilimindedir. Tavan yüksekliğini bir boşluk içinde veya bir boşluktan diğerine değiştirmek, mekansal sınırları tanımlamaya ve bitişik alanlar arasında ayrım yapmaya yardımcı olur. Her tavan yüksekliği diğerinin alçaklığını veya yüksekliğini vurgular.